Merhaba arkadaşlar. Size bugün Linux komutlarından chage komutunu anlatacağım. Chage komutu Linux üzerinde kullanıcı hesabının şifresiyle ilgili belirli işlemler yapmak için kullanacağımız bir komut. Chage komutu şöyle bir söz dizimine sahip. Chage yazıyoruz. Ondan sonra kullanacağımız seçenekler varsa bu seçenekleri yazıyoruz ve sonraki adımda kullanıcının adını yazıyoruz. Bu kadar. Chage komutu böyle. Şimdi chage komutu ile ilgili önce bir hesapla ilgili bilgiyi nasıl görüntüleriz? Bakın, geliyorum. Şöyle L parametresiyle bakın. L parametresiyle bir hesap hakkında şöyle tabii ki komutu yazmalıyım değil mi? L parametresiyle Pimpiçe kullanıcısının bilgilerini bu şekilde görüntüleyebiliyorum. Bakın gördüğünüzde sistem bana bu kullanıcı ile ilgili ne var? 7 tane bilgi veriyor. Şu en üstte password'ün en son değiştirildiği tarih, password'ün ne zaman expire olacağı, password inactive day, hesabın ne zaman expire olacağı ve burada minimum ve maksimum diye iki değer var. Bu şu demek. Minimum değer, bir kullanıcı bir şifreyi değiştirdikten sonra minimum kaç gün beklemeli ki tekrar şifresini değiştirebilsin. Maksimum değer de kaç gün şifresini değiştirmeden bu hesap aktif olabilir. En alttaki de şu: kullanıcıya şifresi expire olmadan önce kaç gün önce bir uyarı gelsin şifresini değiştirmesi gerekti. Bu da bu uyarı. Şimdi bunları ben peki nasıl değiştirebilirim? Bakın bir kullanıcının şurada expire date'i var, görüyor musunuz? Bu çok önemli bir değer. Neden? Sizin expire değeriniz, expire zamanınız sizin aynı zamanda ya expire diyorum, özür dilerim. Şuradaki last password change değeri çok önemli. Çünkü neden? Sizin bu değeriniz eğer bu değerler ayarlanmışsa bu değerlerin ne zaman aktif olacağıyla ilgili sisteme bilgi verir. Ne demek istiyorum? Bakın şurada 2022'nin 1. ayın ocağında bu şifre değiştirildi diyor. Peki kaç gün sonra şifre değiştirmesi gerekir? 60 gün sonra. Bakın ne oldu? Bakın Mart'ın ikisinde, çünkü neden? 60 gün sonra password expire olacak diyor. Niye? 60 gün süre vermiş burada.
Eğer siz bu süreyle oynarsanız burada sıkıntılar olabilir. Ne demek istiyorum? Bakın şimdi. Pimpiçe hesabına bakın şimdi. Sudo chage geliyorum. D parametresiyle bu hesabın inaktif zamanını şöyle 11.01 yapayım. Pimpiçe'nin. Şimdi tekrar bir görüntüleyeyim. Abi bakıyorum. Last password change değişmiş. Ne zaman? Kasım'ın 1'i. Çünkü ben ne yaptım? Burada 11. ayın 1'i yaptım gördüğünüz gibi. Expiry date'i, hesabın expiry date'i ne oldu? Otomatikman ocağa gitti. Görüyor musunuz? Çünkü neden? Ben burayı değiştirdiğimde 60 gün sonra ne olacak? Buradan 30 gün, sonra Aralık'tan 30 gün ne oldu? Bak Kasım 1'de değil mi? Kasım 1'de değiştirdim. Ne oldu? Bakın password ne zaman expire oldu? Aralığın sonunda password expire oldu. Niye? Kasım'dan 30 gün, Aralık'tan 30 gün işte 60 gün sonra password'üm expire oldu. Çünkü niye? Buradaki maksimum değerim bunu böyle yaptı. Buraya kadar tamam mı? Hı. Dediğim gibi last password change değeri çok önemli. Buna göre bunu belirlememiz gerekir. Tamam. Şimdi bunu yaptık. Burada bir problem var. Ha, ne yaparım o zaman? Buradaki süreyi değiştirebilir miyim? Maksimum password'ün geçerlilik süresi. Bakın geliyorum. Büyük M harfi, büyük M parametresiyle burada bir gün vereceğim. Mesela 150 gün, bu şifre 150 gün değil 6 ay geçerli olsun diye 180 gün diyorum. Pimpiça için. 180 gün yaptım mı? Yaptım. Tekrar bilgileri görüntülüyorum. Bakın maksimum password day 180 oldu. Bunun üzerine 180 oldu. Bakın hesap şu an hala aktif. Bakın şifre ne zaman? Daha Nisan'da. Nisan'da şifreyi değiştirmesi gerekecek. 6 ay boyunca bu şifre geçerli. Buraya kadar tamam mı? Peki sonraki ayar kaç gün şifreyi değiştiremezsin? Bakın default'ta 5 gün. Ben bunu ne yapabilirim? Büyük ya da daha küçük bir hale getirebilirim. Nasıl yapabilirim bunu? Bakın M küçük M değil, büyük M değil, küçük M ile şu şekilde bakın M parametresiyle burası 10 gün değil mi? Diyorum ki 10 gün çok.
3 gün şifreyi değiştiremezsin diyorum. Bakın görüyor musunuz? Minimum 3 gün şifresini değiştirmesini engelledim. Bunu yapabiliyorum. Tamam mı buraya kadar? Peki son bir bilgi daha, son bir iki daha bilgi daha var. Şuradaki değeri nasıl değiştiririm? Onu da hemen söyleyeyim. Bakın kullanıcı password'ünü expire olmadan önce kaç gün önce haber versin. Default'ta 15 gün. Ben bunu geliyorum. Chage komutuyla bakın W parametresini çağırıyorum. Diyorum ki bir ay önceden bir haber versin. Tekrar geliyorum, sorguluyorum. Bakın ne oldu? Password expire olmadan uyarılı. Bakın 30. Gelecek 30 gün önce bana diyecek ki bak password'ün expire olacak, haberin olsun. Tamam mı? Buraya kadar tamam mı? Şimdi bütün bunları yaptım tabi. Bir de şurada bir ayar daha var. Bakın. Account expire var. Bu değerden bahsedeyim. Bu değer de sizin hesabı ne zaman expire olacağını belirtiyor. Bakın bu ayarı şöyle gelip chage komutunu e parametresiyle çalıştırıp bunu ayarlanabilecek mantıklı bir şey yapmalıyım. Çünkü neden? Ya baksanıza password diyorsunuz ki şu zaman olacak, hesap diyorsunuz ki Ocak'ta. Geliyorum buraya. 06 ne diyorum? 10'da hesap expire olsun. Bakın ne yaptım? Haziran'ın 10'unda hesap expire olsun dedim. Buraya kadar tamam mı? Şimdi ben bu ayarları gelip hepsini sınırsız hale getirebilir miyim? Gördüğünüz gibi kullanıcı ile ilgili bütün hepsiyle ilgili bir sınırlama var. Yapabilirim. Nasıl mı? Bakın şöyle görüyor musunuz? Belirli değerler var. Ben şöyle geleyim. Yine sudo ile çalıştırayım.
-1, minimum day ne yapıyorum? 0 yapıyorum. Bakın. Maksimum day'i bakın 9999 yapıyorum. Expire day'e ne vereceğim? -1 vereceğim. Bakın. Şimdi geliyorum. Kullanıcıyla ilgili bütün her şeyi bir kere de değiştirmek istiyorum. Bakın. Geliyorum. Sudo chage ne dedim? Bütün hepsini bir kere de bakın minimum değeri zero yapmam ne demek? M'yi zero yapmam demek. Yani şuradaki minimum password'ü ne yapmam? Zero yapmam demek. İstediği zaman adam şifresini değiştirebilir. Bakın maksimum 9090, bakın neredeyse şu an bu kadar gün ne demek? Yani bu kadar gün adamın şifresi geçerli olacak demek. Expire date, bakın bunu da -1 yaptım. Şimdi bakalım bu işlemleri yaptıktan sonra adamın durumuna bakalım. Kasım 1'de burayı değiştirmedim zaten. Bu zaman şifresi değiştirilmiş diyor. Bakın expire date never, gördüğünüz gibi. Hiçbir zaman expire olmayacak. Password inactive never. Account expire never. Minimum 0. Yani sadece bu. Bu değeri manuel değiştirilecek. Ama zaten bunun da bir önemi yok. Çünkü neden? Adamın password'ü bakın hiçbir zaman expire olmayacak. Bu değerin de otomatikmen hiçbir anlamı kalmıyor zaten. Change komutu bu kadar. Daha fazla change ile ilgili bilgiye sahip olmak istiyorsanız gelir change komutunu şöyle help'ten parametrelerine bakabilirsiniz. Burada yani şu inaktifteydi bakın şu yani şurada koyduğum -1 inaktif de, hani şuradaki password ne kadar inaktif olacak dedik ya. Bu gördüğünüz bu inaktifteydi. Bunu -1 yapınca never oldu. Yani asla password'ün değiştirilmesi için öyle bir inaktiviteye ihtiyacım yok dedim. L parametresini gördük, bilgi alıyoruz. Küçük m parametresi minimum day, büyük M maksimum, şifrenin maksimum geçerli olacağı süre.
Baktık zaten help, bu da anında bir hesabı expire etmek için, bu da son password değişiklik zamanını ayarlıyorsunuz bu şekilde. Bunlar işinize çok yaramıyorsa, yani bu bilgi yeterli değilse sizin için, dediğim gibi help'ten bakabilirsiniz. Ya da ne yaparsınız? Gelirsiniz man komutuyla sudo'yu çağırır. Sudo'yu diyorum. Man'le change komutunu çağırır. Daha ayrıntılı bilgiye buralardan ulaşabilirsiniz. Benim change komutuyla anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizler için faydalı olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.